Jose Mourinho, Hatayspor'u sahalarında iki bir mağlup ettiği karşılaşma sonrası flash açıklamalarda bulundu. İyi oynadıklarını söyleyen Jose Mourinho, maçı domine ettik, net pozisyonlar ürettik. Yarım şans dediğimiz pozisyonlarda da paslara veremedik. Kalecileri harikaydı. Kaçırdığımız gollerde top kayıpları yaptık. Bu maçın iki bir bitmesi garip. Bu maç altı yedi sekiz olabilirdi. Oyundan mutluyum. Ama kaçırdığımız fırsatlardan ötürü değilim. Oyuncularım ellerinden geleni yaptılar. dokuz gün boyunca çok iyi çalıştık. Net galibiyet elde ettik. Rakibin renkleri farklı olsaydı sekiz kişi kalabilirlerdi. Oynadığımız toksik ligi biliyoruz. Bize karşı nasıl, rakibe karşı nasıl oynamaları gerektiğini biliyorlar. Eyüp ve bu maçta beş kırmızı kart olmalıydı. Durum bu. Oyuncularımız da rakiplerimiz de bunu biliyorlar. Yolumuza devam etmeliyiz. Neden gerçeği saklıyorsunuz? Bu ülkede insanlar neden korkuyorlar? Neden korkuyorsunuz? Biliyorum gazetecisiniz. Ben de gazeteci olabilirdim. Tamam ama neden korkuyorsunuz? Puan farkı oynanan futboldan kaynaklı mı? Gerçeği konuşun. Bana sormayın ifadelerini kullandı. Öte yandan Fenerbahçeli taraftarlar Sarı lacivertli yönetimi istifaya davet etti. Müsabaka öncesinde bazı tribünlerden yükselen istifa sesleri Hatayspor'un otuz üçüncü dakikadaki golünün ardından tüm tribünlerden geldi. Fenerbahçeli taraftarlar maçın belli bölümlerinde yönetim aleyhine tezahüratlarını sürdürdü.